Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doğukan Kara'nın biyografisine bakacağız.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Bilgisiz Bilgi kanalının sahibi Doğukan Kara on birinci ayın yirmi birinde dünyaya gelmiştir ve bin dokuz yüz doksan altı yılı doğumludur. İstanbul Bahçelievler Hastanesi'nde doğmuş, aslen Erzurumludur. on sekiz yıl Bahçelievler'de yaşadıktan sonra üniversite için Bilecik'e gitmiştir. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde öğrencidir. Şarkı söyler, sokak sanatçılığı yapar. Herkes gibi o da tuvalete girip sıçar. Melek adında bir sevgilisi vardır. Melek yenge ile on ikinci ayın on beşi iki bin on beşte tanışmıştır. YouTube'a ise altı yıl önce videolar atarak başlamıştır ve otuz üç bin abonede bırakmıştır. Ve şu anda tekrardan bir kanal sahibidir. Kanalın ismi Bilgisiz Bilgi. Şu anki aktif abone sayısı yirmi yedi bin. Daha nice abonelere. Evet arkadaşlar, umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.